Merhabalar herkese. Grand Chess Tour'un Hırvatistan turnuvası dün sona erdi. on tane kuvvetli büyük usta öncelikle rapid tempoda, ardından da blitz tempoda karşı karşıya geldiler ve ben hemen dünden bir oyunu sizlerle paylaşmak istedim. Beyaz taşlarda dünya şampiyonu Magnus Carlsen, siyah taşlarda ise iki bin yirmi bir Dünya Şampiyonluğu'nda onun rakibi olan Jan Nepomniachtchi var. Hatta iki bin yirmi üç Dünya Şampiyonluğu maçında da Carlsen'in rakibiydi Nepo ama iki bin yirmi üç Dünya Şampiyonluğu maçına Carlsen çıkmama kararı aldı. Şampiyonluk unvanını korumama kararı aldı. Bununla alakalı zaten yani seneye Nisan-Mayıs ayına kadar oldukça fazla konuşacağız. Canlı yayınlarda da konuşuyoruz. Şimdi gelin oyunu inceleyelim. Bakalım Carlsen Nepo bu kez beş dakika artı iki saniyelik tempoda neler yapmışlar. E dört ile başlıyoruz Carlsen'in oyuna. C beş ile beraber Sicilya savunması. At C üç kapalı Sicilya tercihinde bulunuyor burada Carlsen bu turnuvada özellikle. D altı, D dördün ardından C D dört, Vezir D dört, at C altı ile vezir istendi. Vezir D ikiye dönünce G altı fianchetto fili çıkacak. B üç, ben de fianchetto fili ile gelişeceğim ve F beş. Buraya kadar daha önce ustalar arasında sıklıkla oynanmış ama bu F beş hamlesi Nepomniachtchi'nin bir yeniliği. Bakalım bu F beş neler getirecek? Birazcık şah kanadı garip gözüküyor ama devamında neler olacak inceleyeceğiz. Fil B iki, fil G yedi ile tabii ki o A sekiz bakışı engellenmiş oldu ve uzun rok geliyor Carlsen'den. Vezir A beş hem C üçe bakışlar hem de A ikiye bakışlar var. Burada Carlsen'in hamlesi at D beş oluyor. Bir taraftan G yedideki file bakılıyor. Diğer taraftan da vezirler değişilmek isteniyor. Diğer taraftan da at C yedi fikirleri var tabii ki vezirler değişilirse. Bakalım Nepo'nun tepkisi ne olmuş? Öncelikle vezir çarpı D iki almış Nepo. Kale çarpı D ikinin ardından fil çarpı B iki, şah çarpı B ikinin ardından da birinin artık at C yedi çatalını tutması lazım. Nepo diyor ki vezirler tahtada yok, mat olacak halim yok. Şahı F yediden çıkıyorum. Aktif bir şah şimdiden oyun ortası bizi bekliyor olabilir diyor. E çarpı F beş alıyor Carlsen. Fil çarpı F beşin ardından da fil C dört ile beraber çok tehlikeli bir çapraz bu şah F yediye çıktı ama şimdi beyazların özellikle at B altı veya at C yedi gibi istekleri var. Ver şahı diyecek, ver buradaki kaleyi diyecek. Bunu engellememiz lazım. Bunu da at E beş ile engelliyor Nepo. Diyor ki ben C dörtteki file basıyorum. Eğer at C yedi oynarsan at C yediye at çarpı C dört alacağım ki hem şah hem kale çekmiş oluyor. Çatal atmış oluyor. B çarpı C dörde de kale C sekiz ile beraber şu piyon yapısı ve bu atın destekte olmasıyla beraber siyahlar daha iyi konumlarda veyahut at B altı da oynansa bu konumda at çarpı C dört, at çarpı C dörtten sonra biraz daha eşit bir mücadele bizi bekliyor olurdu. At E beşin ardından Carlsen tabii ki bu fili tahtada tutmak isteyecek. Fil E ikiye dönülmüş. At F altı gelişilince at çarpı F altı, şah çarpı F altı ve F dört hamlesi geliyor. Bu hamle aslında bu atın kaderiyle çok ilgili. Çünkü E beşteki atı bir şey yapacağız. Ne yapalım? Açıkçası ilk aklıma at G dört geliyordu ama bu hamle oynanmadı. At D yedi hamlesi oynandı Nepo tarafından. At G dörtteki sıkıntılar şunlar. Öncelikle tabii at F iki ile beraber kale düşürmek istiyor siyahlar. Bu yüzden fil F üç Buraya bakıyorum. Aynı zamanda buraya da bir bakışım var. Ve şimdi siyahlarla bir şeyler oynayalım. Mesela H beş gibi bir hamle oynayalım. H beşe de H üç oynayacak. Şimdi ver atı. At bir yere döndüğünde ki ya H altı gibi kötü bir kareye döneceğim ya da E üçe döneceğim. Burada da at E iki ardından kale E bir. Yani bu atın ayaklarına baktığımız zaman şimdi oraya dönemiyorum, oraya dönemiyorum, oraya dönemiyorum. H altıya da dönmek istememiştim. Bu atın gidişleriyle alakalı, hamleleriyle alakalı bazı sıkıntılar var. Nepo burada biraz süre harcadı ve atını D yediye dönmeye karar verdi. Carlsen'in hamlesi fil F üç, B yediye doğru bakıyor. Fakat at C beş ile beraber burası karşılandı ve savunuldu. At E iki şimdi şah kanadını geliştiriyor Carlsen. Fil E dört ile beraber Nepo da diyor ki gel o filleri değişelim, sen B yediye bakma artık. Fil çarpı E dört, at çarpı E dört ver kaleyi. Kale D dört gelince de ver atı demiş ve at C beşe geri dönmüş. Şimdi hamle at C üç. At C üçün ardından at D beşe gitmek isteyecek tabii ki. Bu şah temposundan kaçmış Nepo burada şah F yedi ile. Kale E bir yine de geliyor. Bakışlar gelecek birazdan. Kale H E sekiz, E yedi piyonu desteklenmek durumunda kaldı. Birazcık geride kalmış bir piyon F dört ile beraber onun sürüşleri zorlanıyor. Şimdi at D beş hamlesi geldi Carlsen'den. At C yediden çatal atmak istiyor. Buraya kale A C sekizde çözüm bulmuş Jan Nepomniachtchi ve Carlsen'in şimdiki hamlesi C dört. C dört yarı açık hattaki o piyon geride kalmasın. C dört ile beraber D beşi desteklesin istiyoruz. H altı oynuyor burada Nepo. Kale E üçün ardından A altı. Belki siyahların burada karşılık olarak bir B beş devam yolu olabilir. B beş sürüşlerinin ardından bu C hattını açmak isteyebilir tabii ki. İki tarafın şahları farklı kanatlarda, iki tarafta farklı kanatlardan atak yapmak isteyecek. Kale H üç, ver H altıyı, şah G yedi ile savunuyorum orayı. Kale E üç, ver E yediyi, şah tekrar eski görevine döndü. Şah F yedi ile beraber E yediyi savunmaya döndü. Tabii ki tahtanın hakimi birazcık daha beyazlar. Alan üstünlükleri var. D beşteki at piyonları biraz daha ilerlemiş vaziyette ve siyah piyonlar birazcık gördüğünüz gibi savunulmak durumunda kalan piyonlar. Bu yüzden hamle tekrarını kabul ederdi diye düşünüyorum Nepo. Yani Carlsen burada kale H üç oynasaydı beraberlik olurdu. Fakat Carlsen diyor ki oynamaya devam ediyoruz. Alanım var. Senin şahın F yedide G dördü sürüyorum diyor. G dördün ardından burada Nepo'nun at D yedi hamlesi var ve oyun hakkında yine kritik bir karar geliyor burada Carlsen'den. F beş. Tamam, ben bu hattı veya bu hattı açacağım ama bu atı D yediden E beşe oturtuyor bu kez de. Bu hamlenin ardından Carlsen öncelikle A dört oynuyor. Diyor ki bu atın C dörde bakışları da var. Ben rakibimin B beş sürüşlerini keseyim öncelikle. Ardından rakibime şah kanadından hücum yapacağım. G çarpı F beş almış Nepo. G çarpı F beşin ardından kale G sekizde hemen açık atılınıyor. Şimdi kale G ikiler var. Dikkat etmek lazım. Ver orayı, ver H ikiyi diyecek. Carlsen'in buna cevabı kale H dört olmuş. H ikiyi savundu ama bir de H altı piyonu isteniyor. Ve bu H altı piyonu düşündüğünüzden daha zayıf bir piyon. Çünkü E yedi zayıf, at E yediye basıyor. Bir de buraya basıyoruz. Şimdi şahla tutamıyorum.
Atla tutamıyorum çünkü kale E yedi gireceğim. Peki şahla tutamıyorum çünkü at E yedi var. Kaleyle tutamıyor muyum? Kaleyle tuttuğum zaman da kale E H üç var. Bir daha basacağım. Ve artık şahla tutamıyorum. Başka bir taşla tutamıyorum. Bu yüzden bu H altı öyle veya böyle düşüyor. Bir şeyler yapılması lazım. O hamlede aslında Nepo'nun birazcık daha süresine mal olduktan sonra B beş ile geliyor. B beş hamlesi şu demek. Artık tahta yanıyor kardeşim. Yani sen H altıyı alacaksın ama ben buradaki hatları açmak istiyorum. Burada kale G ikiler var. C hattı açılınca kale C iki de ineceğim ve oradan devam edeceğim bu varyantlara diyor. Carlsen öncelikle C B beş almış. A B beş, A B beşin ardından Carlsen'in aslında A dört sürüşü bu B beşi kesmişti. Yine de B beş oynandı. Ne pahasına C hattı, A hattı açıldı ama B hattında bir duble piyon, bir geçer, yani bir demeyeyim, iki de demeyeyim. bir buçuk, bir nokta dört geçer piyon olmuş oldu Carlsen'de B hattında. Bakalım nasıl devam etmiş oyun. Kale C beş ile beraber şimdi hem B beşi hem D beşi istiyor ama at C üçten iki istekte savunulmuş oldu. Kale G iki şah çekilince şah, şah A üçe gitmiş. Kale C sekize geri dönüyor Nepo burada. Diyor ki ben kale A sekiz ile beraber burada artık sürekli şahlamalarda bulunacağım ve senin şahının konumunu sorgulayacağım. Carlsen ise bu savunulamamış H altı piyonunu alarak burada diyor ki ben B'de bir geçer sahibiyim, H sütununda bir geçer sahibiyim. Nasıl tutacaksın? Ve gelmiş geçmiş en iyi oyun oyuncusu ben değil miyim diyor belki de. Kale A sekiz şah burada at A dört hamlesi kritik. Belki şah B dört düşünülebilir ama şah B dörtte enteresan bir at D üç fikri var. At D üçü almamanız öneriliyor ama kale çarpı D üç alırsanız eğer bir at fedası, kale G dört ile beraber şahın hiçbir yere gidemediğini görüyoruz. At E dörtteki hamle ve kale çarpı E dörtten sonra bu iki kale oyun sonunda şöyle bir şey oluyor. Sürekli kale A sekiz, kale C sekiz şah çekiliyor. Bu kalede sürekli ikinci yataydan dördüncü yataydan şah çekiyor ve şah böyle sürekli aynı yerlerde dönmek durumunda kalıyor. Yani bir beraberlik konumu oluşabiliyor. O yüzden Carlsen burada at A dördünü oynamış. At A dördün ardından kale G dört. Nepo kötü bir konumda ama biliyor ki taktik şanslar, yani taktik şanslar her zaman tahtada var. Burada istek şu. Eğer sen H üç gibi kötü bir hamle oynarsan ben kale çarpı A dört alacağım. Şimdi kale buradan baktığı için B çarpı A dört almak durumundayım. Aksi takdirde şahı kaçtığımda zaten büyük materyal gerideyim. O yüzden B çarpı A dört aldığımda ise at C dört ile beraber ver şahı ver kaleyi çatalını yiyeceğim ve böyle bir konum oluşacak. Nepo'nun isteği bu. Tabii siyahlar at önde, beyazların geçer piyonları var. Birazcık zor bir oyun. Bilgisayar değerlendirmesi eşite yakın burada. Kale G dördün ardından Carlsen tabii ki bu çatal fikirlerini yemiyor. Kale C üçe geliyor. C hattı açık bir at aynı zamanda. Kale A beşte B beş piyonu istenince B altı sürüldü ve kale B beş hemen bu piyonu arkadan savunuyor. Diyor ki sürü, sürersen alacağım artık, süremiyorsun. Aynı zamanda B üçlere de bastım ve şahın gelmesini de engelliyorum diyor Nepo. Kale C yediye indi Carlsen ve bu hamleye karşılık da kale G B dört hamlesiyle birlikte Nepo B üçteki piyona basıyor. Bu B üç piyona baskısı çok kritik. Neden? Çünkü oyuncuların süreleri artık saniyeler mertebesinde ve Carlsen adına önemli bir hamle var burada. O da F altı hamlesi. F altı hamlesi şundan korkmuyor. Kale çarpı B üç alırsan ben şah A iki kaçacağım ve bu at B ikiyi tutuyor. Artık buraya da bastığım için ne yapabilirsin? Açıkçası birkaç tane hamle denesem de bir tane şöyle oynayıp mat etmeyi istesem, eğer sen mat etmek istersen tabii ki burada beyazlar mat atıyor. Çünkü kale çarpı E yedi şah, şah G sekize gidilince kale G yedi, şah F sekize gidilince de kale A sekizle beraber mat oluyorsun. Fakat Carlsen burada F altı sürmek yerine diyor ki benim B üçüm isteniyor. Ben kale H üç döneyim. Kale H üçün ardından şah F altıya gitti ve kale C üç ile bu sefer de C hattında kaleler dublelenmiş oldu. Bakalım neler olacak. Kale H dört ile beraber H iki isteniyor. H üç sürülüyor. Kale F dört. Tabii ki şah çarpı F beş almak istemiyorsun sen E yedi boşta kalmasın diye. Bu yüzden kale çarpı F beş almak isteyecek bir taraftan Nepo. Fakat kale E üç oynuyor burada Carlsen. Bu hamle pek mantıklı gibi durmuyor. Yani atı açmazı aldık E yedi falan filan diyebiliriz ama bir diğer taraftan da C üç karesini daha iyi bir taş için boşaltıyor diyebilirim. Nepo burada kale F bir oynuyor ve diyor ki ben kale A birlere sarkacağım. Dikkat etmek lazım. Eğer kötü bir H dört hamlesi oynarsanız kale A bir, şahın kaçacağı tek yer B iki ve kale çarpı A dört B üç piyonu açmazda oluyor. Materyal olarak geriye düşüyor bir anda beyazlar. Fakat kale F bire Carlsen'in hamlesi at C üç. At C üçün olayı şu. iki saattir bu at B altıyı tutuyordu ama şimdi siyahın şah F altısı ile beraber bu at C üçten de B altıyı tutuyor. Çünkü sen artık kale çarpı B altı alamıyorsun. At D beş ile beraber şah kale çatalı yemiş oluyorsun. Bu yüzden at C üçün ardından kale A beş şah çekiyor Nepo. Şah B dörde gidince de kale A altıya dönülmüş ve şimdi at D beşte ver şahı koruyorum B altı piyonunu diyor Carlsen burada. Şah çarpı F beş alındı. B yedi sürülüyor. Kale B altıya gelemiyor. Artık B hattı da kapalı. Ne yapabilir Nepo? Tek çare olarak kale C altıyı deniyor. Fakat kale C altı hamlesi de Magnus Carlsen tarafından hepimizin görebileceği basit bir hamleyle karşılanıyor. B sekiz vezir. B sekiz veziri, ekstra bir veziri tahtada gören Nepo burada oyunu terk ediyor ve dünya şampiyonu Magnus Carlsen Jan Nepomniachtchi'yi sadece klasik tempoda değil bir de blitz tempoda yenmiş oluyor. Rapid tempodaki karşılaşmaları beraberlik olmuştu ama Blitz'te Carlsen bu karşılaşmayı kazanmış oluyor dün. Tabii Nepo ne umdu kale C altı ile beraber? Belki kale çarpı C altı ümit etmiş olabilir. At çarpı C altıdan sonra şah çekiyorum, B sekizi savunuyorum. Ama rakip vezire çıkabiliyorken niye böyle şeyler yapsın ki? Carlsen adına önemli bir oyun. Özellikle dünya şampiyonundan süre kısıtlı da olsa işte alan hakimiyeti nasıl değerlendirilir? Orada Yani yanlış hamle iki tarafta yapabilir tabii süre, kısıtlı sürelerde ama çok güzel bir atak fikri ve ardından da çok güzel taktiklerle beraber Carlsen'in geçerlerini nasıl kullandığını görmüş olduk. Carlsen Nepo'yu bir kez daha yendi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda muhakkak görüşelim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu turnuvayla alakalı canlı yayını yaptım. Birazcık açıkçası yoruldum ama bu videolara böyle yani bu turnuvadan videolara devam edeceğim. yirmi sekizinde de Dünya Satranç Olimpiyatı var. Belki onun yayınlarını da yaparız. Hoşça kalın.